Anlatmak istiyorum. Öncelikle kelime bulutu nedir? İçerisinde isimlerin, kelimelerin yazılı olduğu şekillerdir aslında. Örneklerini böyle göstermek istedim. Bir ağaç yapıp içine istedikleri kelimeleri yazarak ya da bir beyin sembolü koymuşlar. Bir kalbin içerisinde dünyayı ve hayvanları koruyun gibi kelimeler yazıyor. Biz de şimdi kendi kelime bulutumuzu oluşturalım. Wordart.com şu anda kullanılan kelime bulutu oluşturma uygulamalarından bir tanesi. Bu format daha önce farklı isimlerle de karşımıza çıktı aslında. Tagul oldu, Wordle oldu. Yani o isimlerini bilenler de olabilir ama o isimler şu anda kullanılmıyor ve WordArt olarak kullanıma açık bir durumda. Sign up diyerek bir üyelik oluşturabiliriz. Önceden oluşturulmuş bulutlarım varmış. Benim daha önceden bir hesabım varmış. Create'e tıklıyorum. Yeni bir kelime bulutu oluşturmak için basamakları inceleyelim şimdi. İlk kısımda Words bölümü, kelimeler eklememiz gerekiyor. Ben buraya dersleri yazabilirim. Science Maker'la başlayayım, torpil yapayım derse. Türkçe, matematik, drama, fen bilimleri, sosyal bilgiler, beden eğitimi, müzik, başka? Bunları yazdık. İstersen import'a tıklayıp kocaman bir metni de buraya yapıştırabilirdim. Ancak çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kelimeler dağınık bir şekilde görselin içinde bulunacaklar. Bir cümlenin orada anlamlı bir şekilde görünmesi çok mümkün olmuyor. Buraya ben kelimeleri yazdım. Renklerinin şekile göre oluşmasını istiyorum. O yüzden default olarak bırakıyorum. İstersen buradan renk seçip bir tonda belirleyebilirdim aslında. Yazı tipi olarak da yine aşağıda belirleyeceğim yazı tipinin kullanılmasını istiyorum. Bana diyor ki bütün harfler büyük olsun mu? Bütün harfler küçük olsun mu? Baş harfleri mi büyük olsun? Ya da değiştirmek istediğim bir kelime var mı? Yani tüm Science Maker'ları bilişim olarak değiştirmek istiyor musun? Gibi bir soru soruyor ama zaten ben elle girdiğim için buradaki tüm isimleri bu şekilde bırakmak istiyorum. Shapes bölümüne geçiyorum. Bana örnek şekiller veriyor. Burada bebekler, doğum günleri, yılbaşları, bulutlar, emojiler gibi bir sürü kategori ve altında bir sürü şekil var. Ama ben eğer istersem bunların tamamen dışında kendi şeklimi de kullanabilirim. İnternetten School PNG diye bir arama yapmak istiyorum. Bir okul görseli bulalım. Bu olabilir mesela. Masa üstüme indireceğim. Ve WordArt'a gidip Add Image diyerek bilgisayarımdan bu ikonu alacağım. Bu şekilde kullanmak istiyorum diyorum. Okey. Aşağı iniyorum. Font, yazı tipi ne seçmek istersin diyor. Ben bunu kullanmak istiyorum ya da bambaşka bir şey de seçebiliriz. Kullanma diyor. Olmaz diyor. Tamam. Bu yazı tipini seçtik. Yazılarım nasıl görünsün? Random görünsün diyebilirim. Rastgele bir şekilde yerleşsinler. Stil olarak da burada işte shape'in renklerini kullanmak istiyorum. Olmasın. Custom olsun. Bu renklerde olmasın. Biz kendi renklerimizi seçelim. Palete ekle. Çubuklarımız var. Yeter mi? Yeter. Close diyelim ve Visualize'la şu ana kadar ne yaptık bir görüntüleyelim. Güzel oldu bence. İstersen bunu buradan save edip profilime kaydedebilirim. Ya da download diyerek yine PNG, JPEG hiç fark etmez cihazıma indirebilirim. Her şeyin gerçekten teker teker paralı olması. Standart PNG. Tamam, indirdim. Bu şekilde cihazımıza kelime bulutumuzu indirmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.